Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galiba ilk defa Clash of Clans oynuyorum. Ee, bu Clash of Clans videosunda e, gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz. Ee, tabii ki de Clash Tuber'den örnek almadım arkadaşlar. Ee, ben böyle hep oynuyordum. Kesinlikle hiç ara vermeden hep oynuyorum. Günlük günlük hep oynuyorum. Video çekmiyorum çünkü bazen videolar çok sıkıntılı olabiliyordu. Ama şu anlarda bir baktım böyle video güzel ilerliyor. Çekeyim dedim, bir bakayım günüm güzel ilerliyor. Videos, videosunu çekeyim dedim. Ee, yakın bir zamanda Clash of Clans'a para da yatırabilirim arkadaşlar. Ama elmas için yatırmam. Ben bir defa böyle demiştim. Clash of Clans'a elmas yatıran maldır. Elmas için para yatıran maldır demiştim. Oo, bu köy güzelmiş de ama bunun havanı var ya. Havan olmasaydı kesin, kesinlikle saldırırdım. Evet. O bunun iki bin altını var. Güzel ama havanı da var. Ben şöyle bir saldırmak istiyorum. Hop. Havanı yok etsinler. Zaten havandan böyle dağılırlar. Bir iki üç tane daha gönderirim. Ondan sonra serpiştiririm şöyle birkaç tane. Hop. Güzel. Havanı da yok ettik. Mükemmel oldu. Ee, evet. Galiba yıldız alamayacağız. Çünkü bu köy bizden kat kat daha güçlü bir köydü. Muhtemelen bu belediye binası ya dört ya da üç, öyle bir şey. Ben be-, çünkü ben belediye binası ikiyim. Neyse neyse. yüzde yirmi yedimizi de aldık. Çıkalım, zaten kupa falan da kaybetmeyeceğiz. Güzel lan, yirmi tane altın aldık. Adam olana çok bile. Evet. Burada bunları daha yeni fark ettim amına koyayım. Bunu bir inşa edelim. Şurada yine savunmalar var. Savunmalardan bunu da inşa edelim. İnşaat edelim de. Vallahi hiç beklemek istemiyorum. Burada üç yazdı. Bir bakalım, iki bin tane iksir verdi buradan. Güzel, burada yine savunmalar var. Ee, duvarları daha sonra şey yapacağım, geleceğim. Burada iksir şeyi var. Ondan sonra altın madeni var. Ee, beklemek istemiyorum ama maalesef beklemek zorundayım. Çünkü hiç ne, ne olursa olsun hiç elmas harcamayacağız. Evet. Son olarak da geldi buradan. Gelelim buradan. Ee, duvarımızı inşa, inşa edelim. Hop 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 hop. Mükemmel. Altınım yetmeyecek. Ya lütfen yetsin ya.
Ya senin yapacağın işin var ya ben. Bir duvar ne kadar, bir duvar ne kadar, bir dakika bir dakika. Bir duvar elli altın. Ya senin ben yapacağın işin. Neyse. Ee, şuradan ee, birkaç tane daha barbar eğitelim ve savaş diyelim. Rakip aranıyor, rakip aranıyor. Güzel. Bu arada bin altınlık şey verdi. Ne güzel ya. Şöyle iki dakikada ben bir köye saldırayım da bu altınımı bir toparlayayım. Bu nedir? Bu köy güzel valla. Hiç kaçırmam. Şöyle. Güzel. Ee, güzel güzel tamam. Altınımı toparladım. Abi bu köy ne kadar da güçsüzmüş ya. Kendi köyümle bu köyü bir kıyasladım, bir baktım benim köyüm uçuyor. Ananı satayım dedim. İf if. Hadi lan. Üçleyelim artık bir köy ya. İlk defa bir videoda bir tane köy üçlemek istiyorum. Hadi hadi. Ya, ya topta zaman kaybedeceğinize belediyeyi yok etsenize. Amı, a, şey işte amına soktuklarım. Neyse neyse. Evet, bu köyü de üçlemiş olduk arkadaşlar. Eve dön diyelim. Buradan iki bin a, alamıyoruz çünkü depomuz dolu ama. Burada hızlı eğitim diyemiyoruz. Keşke diyebilseydik, diyebilsek ya. Neyse neyse. Ee, <coughs> buradan öncelik için okçuyu açmak istiyorum. Her zaman orduya önem vermek lazım. Buradan ordu kampını yükseltiyorum. Ondan sonra buradan bunları toplayalım. Ondan sonra ha, e, havan, di havan diyecektim az kalsın. Okçuyu yükseltmek istiyorum da altın yetmiyor işte. iki binmiş. Bende şu an dokuz yüz var. Ee, bir savaşım iki bin toplayacağım ya. Rahat toplanır. Vallahi bu havalarda da insanlar hep çok çok hasta oluyor. Bayağı bir hasta oluyor. Bu arada ben var ya domuz gribi olmuşum arkadaşlar. Hemen aşağıya geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Geçmiş olsun yazmayanların da kafalarını kırarım. Bu arada şaka diyorum. Siz de var ya benim her söylediğim şeyi ciddiye alıyorsunuz. Vay arkadaş ya. Buradan yavaş yavaş tane tane gönderelim. Mükemmel. Tane tane yavaş yavaş. Güzel. Kesinlikle ben, ben bu köyde de kaybettim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bu köyde iki tane top var. Ve barbarlar topa saldırmıyorlar. Topa vurmuyorlar. Ne yapıyorlar? Böyle ebesinin nikahına şey yapıyorlar. Sanki çok... E bir tane de okçu kulesi varmış. Yeni fark ettim amına koyayım.
Neyse neyse ya. Bir altı yüz bin altı yüz oldu. Son bir el kaldı. Bu bir eli de bir oynayalım. Ya sen de bir hızlı eğitim olsana ya. Bir şey bitti. Ya iki bin altın aldım sandım ya. Ne güzel, çok sevinmiştim he. Şu köyü de bir üç diyelim. Ee, falan filan. Bu köyde top yok mu lan? Kesin vardır da. Yok yok. Abi varmış burada küçük minnak. Güzel. Bütün barbarlarımı bu topun üstüne salacağım. Evet, saldım. Ee, vallahi ben bunda pek vakit kaybetmek istemiyorum. Bunun için oyundan çıkıp hemen geliyorum. Evet, bir bakalım köyü üçlemiş miyim? Ee, buradan bakılmıyordu. Tabii ki de üçlemişim lan. yirmi yedi tane kupa da aldık. Ee, şey işte. Hop. <coughs> Okçu kulesini en sonunda basacağım. Evet. Bastım. Ee, canım çok sıkılıyor. Bunun için bu ordu kampını bir bitiririm. Ondan sonra buradan ee, sen de bir çık. Bu arada iPhone aldım. Hayırlı olsun yazanlara şimdiden çok teşekkür ederim. iPhone e, on dört falan filan. Neyse lan, şaka yapıyorum. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Ee, buradan şimdi topa mı bassak? Yok yok. Ya sen de şöyle ol ya. Adamı hasta etme lan. Ee, şimdi ne basalım ne basalım. Topu basamıyoruz. Bakalım basabildiklerimden bir tane kışla var. Ee, ha duvar basacaktık lan, duvar. Nasıl unuttum ben bunu? Aman abi. Evet, şu tarafa bir gönderelim duvarlarımızı. Hop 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 hop. Tamam, bitti. Duvarların iç, içinden geçeceğim de ben yakın bir zamanda. Neyse. iki bin tane de altınımızı buradan toplayalım. Mükemmel. Şimdi buradan gelelim topa basalım. Evet. Bugün de bayağı bir yükseltme yapmış olduk arkadaşlar. Bir dahaki videoda artık e, belediye binası üçe geçmiş oluruz ama şimdilik bir sakin olalım. Belki bir dahaki videoda olmasa da başka bir videoda olur. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Başka Clash of Clans videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.